Herkese selam arkadaşlar. Bugün son attığım Ronaldo editindeki video kalitesi. Ne oluyor oğlum perdeye, ne oluyor? Video kalitesi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar Efiko uygulamasının telefonunuzda olması lazım. Zaten Google Play Store'da arasanız çıkmaz. O yüzden Google'dan APK indirmeniz lazım. Şimdi ayarları gösteriyorum arkadaşlar. Keskinlik, yani Sharpen 100, Structure 100 ve buna save diyorsunuz. Bu dışarı aktarılsın, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Efiko bu arada dediğim uygulama bu. Ben dışarı aktardım, save dedim. Şimdi arkadaşlar Wink'e geliyoruz. Wink uygulamasına. Allah'ım, habire bildirimler geliyor ya. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik. Lan yanlış yere bastım. <coughs> Hastayım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Lan. Şimdi buradan bu arada geliyoruz. Image Quality'ye. Buradan Ultra HD'ye basıyoruz. Videolardan <coughs> ay. Arkadaşlar videomuzu seçtik ve şu an video kalitesi işleniyor. Yani piksel piksel olan görüntüyü düzeltiyor şu an. O düzelsin. Ben geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalite böyle. Oğlum bu ne lan? Evet, gördüğünüz gibi kalite buradan buraya döndü. Şöyle göstereyim. <coughs> Evet. Şimdi arkadaşlar böyle yaptığımıza göre o zaman şunu da göstereyim.
Hangi videoda yapmıştım? Çünkü ben bu videoyu 120 FPS olarak ayarlamıştım da bir taktik uygulamıştım. Ondan böyle göstereyim. Başka videoda göstereyim o diğer taktiği. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum abi? Bu ne oğlum? Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi normal desek. Şimdi arkadaşlar geliyoruz. Buradan ayarlaya geliyoruz. Grafikleri beyazı böyle, kırmızıyı böyle. Şimdi normalde böyle normal dümdüz duruyor. Evet, şimdi arkadaşlar bunları aynen yaptığım gibi yapıyoruz. Şimdi evet, bunu böyle yaptık. Yani buradan şey yapıyoruz. Efendim anne. Şimdi arkadaşlar burada kopyala var. Bu videoyu kopyalıyoruz. Ardından şurada bindirme var. Bunu yapıyoruz ve en başa doğru getiriyoruz. Ondan sonra bu yaptığım ayarları yapıyoruz. Yani tekrardan göstereyim. Aynen böyle. Sonra geliyoruz, efektlerden bulanıklığı seçiyoruz. Ve nesne deyip bindirme diyoruz. Sakın şey yapmayın, şeffaf yapmayın da. O videoyu şey yapıyoruz. Aynen. İşte böyle şekilde bu videoyu alıyoruz. Bindirme yapmıyoruz. Aşırı kötü oluyor. Renk yanması deyip 50 yapıyoruz renk yanmasını. Bindirme ekle diyoruz.
Arkadaşlar az önce kayıtta değilmişim, bir şey yapayım dedim. Olmadı. Ha bu arada bunu yanmayı, yani renk yanması değil de yanma yapıyoruz ama istiyorsanız renk yanmasını yapıp 50'ye de ayırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bindirme ekle deyip stok videolarından beyaz olanı seçiyoruz ve tüm video kopyala diyoruz ve tüm video sığacak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hemen yapayım. Evet arkadaşlar, bunu böyle ekliyoruz ve tüm videoya sığdırıyoruz. Evet arkadaşlar. Ya bunu ben bir renk yanması yapmıştım. Evet. Arkadaşlar böyle yaptığınızda, sürüklediğinizde farklı farklı renkler çıkıyor. Ona aldırış etmeyin. Siz direkt böyle oynatın ve arkadaşlar gördüğünüz gibi <coughs> kalite böyle oluyor. Ama bu video o dediğim programda, yani bu videoda önce yani Efiko programından yaptığımız özellikle Wink programından yaptığımız şeyler ekli değil, bu başka bir video. Ama siz o benim dediklerimi uygularsınız, yani Efiko'dan Sharpen ve Structure'ı ikisini de 100 yaparsınız. Wink'e gelip Image Quality'den Ultra HD seçip o beklerseniz ve save derseniz, ardından bu CapCut'a gelip benim dediklerimi yaparsanız benim o Ronaldo editimdeki gibi kaliteye sahip olursunuz. Ama bu videoda o yaptığımız şeyler geçerli değil. Yani bu benim şimdiki <coughs> yaptığım editti. Önceden yapmıştım. O özellik eklememiştim o yüzden. Neyse çok uzattım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.